Dur bakayım, çekeyim seni böyle. Müsaade var yani, değil mi?
Var tabii, ne demek.
Allah razı olsun. Dur seni hem tanıyayım bari gelmişken. Evet sevgili abicim benim. Senin ismin neydi?
Ben Hasan Yörük Bayır ama Gegeli Hasan'ım.
Gegeli Hasan derler sana.
Gegeli Hasan lakabım.
Evet doğru. Gegeli bir tane sopan vardı senin. Onunla geziyordun.
Var, gene var. 25 çeşidim var.
Yapma ya.
Evet.
Maşallah. Çok güzel. Sen şimdi böyle ne amaçlıyorsun?
Şimdi etnografya kelimesini biraz sevdirmeye çalışıyorum.
Evet.
Bu konuda biraz toplum olarak zayıf olduğumu sanıyorum.
Doğru. Emekli misiniz siz?
Tabii emekli memurum ben.
Memursun, tamam, doğru. Ben seni çok zamandır piyasada hep görüyorum yani.
Ama bunun bir özelliği var. Bunu şimdi birisi çok rica etti.
Evet.
Kaval istiyor benden. Ben kaval koleksiyonu yapıyorum.
He.
Kıramadım. Ya diyorum aynısından bulursam getireceğim hediye için, bir de kahve söyleyeceğim. En son kafamın etini yedi.
He.
Pirinç borular vardı. Getirdim, kestirdim, vereceğim. O halledecek.
Kaval yapacak yani kendine.
Kaval yapacak kendisine.
Tabii doğru, senin kavalların birkaç çeşit kavalların da vardı.
Var Bende 30 çeşit var.
Ben hatırlıyorum. Maşallah, doğru.
Yalnız bunu aldım bugün. Şunun için aldım. Bunu çok ilginç bir şey bu.
Bunun içerisine ne koyuyorsun?
<laughs> Ya mesela kitap koyuyorum.
Çeyizliklerini mi? He. Necmi iyi. Evet. Çok güzel.
Müzesinin açılışına katıldık.
Biliyorum.
Katıldık.
Çok, çok güzel abicim benim.
Şimdi <laughs> ben Kırklareli kökenliyim ama 29 yıldır Edirne'deyim.
Sen Edirneli misin? Kırklareli kökenlisin. Edirne'desin.
Şimdi bunun da çok çeşidi var.
Edirne'de Evet. Daha Daha önceki başkaydı.
Bunun iyi tarafı bak. Naylonun üzerine işlemiş yörük.
Çok güzel.
Bulamamış malzeme.
Ha.
Bir de sağlam ya naylon. Bak.
Evet.
Ayna kaneviçe gibi buraya işlemiş.
Tamam.
Çok enteresan bir olay.
Doğru. Senin amacın ne böyle? Ben seni hep görüyorum piyasada geziyorsun tabii. Ben bayağı senelerden beri görüyorum seni. Sen
Dedim ya etnografya kelimesi.
etnografi. He.
Ama zamanında evimizi açtık biz. Etnografya İlk müzeyi biz açtık bu Edirne'de.
Evet.
Özel müzeyi ilk açan biziz.
He. Anladım.
Ama 25 sene
Şu anda çarşıda geziyorsun böyle. Ben hep görüyorum seni.
Geziyoruz, tanıdıkları ziyaret ediyoruz.
Hem de tanıtmak istiyorsun.
<laughs> Ya.
Değil mi?
Evet.
Evet. Sağ Allah.
Evet.
İnşallah hayırlısı olsun ya. Sonra yaş kaç oldu?
Yani, Yaş 70.
Maşallah.
70.
Ama daha hiç bitmemiş. Gençliğin yerinde yani maşallah.
Ben Kartvizitimi vereyim size.
Seni tebrik ederiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Bak,
Bak. Evet, Gegeli Hasan. Hasan abimizin Hasan abimizin kartı bu arkadaşlar.
Gegeli Hasan, evet.
Bakın böyle. YouTube kanalım var. Ben orayı çekiyorum. Burayı koyacağım. Gelecekte anılarda seni gençler görecekler bizden sonrakiler.
Şimdi üstadım.
Evet abiciğim.
Bir gün pazara gidiyorum bir şeyler almaya.
Hı hı.
Bir esnaf bey abimiz hemen kesiyorum. Ya seni görüyorum. Sen niye dedi böyle dolaşıyorsun? Neyi temsil ediyorsun sen? Ben de o anda aklıma geldi.
Evet.
Üretimi temsil ediyorum.
Üretimi. <laughs> Evet.
Üretilmeden bir şey olur mu? Bak, bütün dünyada kırsal kesim şehirleri besler.
Doğru. Evet. Doğru.
Tarım bitti mi hayat biter.
Aynen.
Gıda.
Destek oradan geliyor yani bize.
Tabii üretim.
Çarşıya, pazara her şey oradan geliyor.
Üretim tabii.
Doğru, üretimden geliyor. Dediğin gibi çarşıda betonların arasında ne üreteceğiz?
Evet.
Ancak fabrika ve benzeri şeyler olur.
Sen çok yaşa.
Evet.
Devamında
Hı hı.
Beton deyince şimdi aynı kişiye dedim ki yoksa dedim biz bu betonları mı yiyeceğiz dedim. Şimdi bak.
<laughs> Estağfurullah.
Hep anılar.
Çağrışım oldu yani oradan.
Oldu, çok konuştuk hocam.
Evet.
Sizleri saygıyla
Hasan abi ben de tanıştığımıza memnun oldum.
Sağ olun.
Yani Allah razı olsun. İnşallah zamanın olursa yine bekleriz. Yine buyur gel.
Google'da falan varım ben. Beni belgesele çektiler.
Doğrudur. Doğrudur. He.
Televizyonda falan yayınlamışlar.
Doğrudur. Çıkmışsındır muhakkak. Ben de benim YouTube kanalım var, orayı koyacağım.
Evet, aha. Tamam.
Gelecekte gençler görürler. Gege Hasan diye.
Gegeli Hasan.
Gegeli Hasan tabii. Doğru.
Gegem yok şu anda yanımda.
Gegen yanında yok. Ben biliyorum. Gegen vardı eskiden tabii öyle.
Ama işte bu uzundu bu sarı şey.
Bak hatırlıyorum böyle.
Koca şeyle dan dan dolaşarak geldim herkese.
Evet. Evet.
Bir de ses yapıyor.
<laughs> Tam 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 vurdukça değil mi?
Dan dan dan. Sizi saygıyla selamlıyorum.
Amin abicim. Hayırlı günler diliyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Cümleten.
Allah'a emanet ol.
Cümleten.
Allah yar ve yardımcın olsun.
Cümlemize.
Hoşça kal. Selametle inşallah Hasan abicim benim. Evet arkadaşlar. Bir Edirne geleneği daha size sunmuş olmaktan ben de mutluluk duyuyorum. Gelecekte inşallah Gege Hasan abimiz bu bir ara rastlarsam inşallah bunun tabii uzun özel sopası falan var. Arkasında şey çeşitleri, flütleri, mülütleri, şunları bunları falan var. Onlarla beraber geziyor. İnşallah nasip olursa bir ara kısmet olursa rastlarsa yine bir çekim yaparız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.